Ne oldu?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Dağ kapısına gidiyoruz. Dağ kapısına mı?
Gidiyoruz bakalım.
Belki başka bir adam hatıran hiç sormayan, yüreğindeki seni bir görsen ah, canım nasıl yanıyor, içim içim eriyor. Sandığın gibi değil, geçmiyor. Büyükse büyük, değilse lafı güzel. Çıtır çıtır yandı zaman, geri dönmez mi hiç o an?
Tamam neyse
Derinse
Ama şuradan çıkalım mı lütfen ya?
Mehmet abi hocaya geçiyoruz.
Burası korktum lan.
Ne oldu? Sen aşağısı şey olduğu için mi böylesin?
Görmedim. Ay başım döndü başım.
Arkadaşlar burası ne biliyor musun?
Aşağı cam teras.
Onu he düşerse şey olmasın diye değil mi? Ben şu an korkmaya aşağıya hiç bakmamışım, korkmaya başladım.
Aynen. Çekiyor mu? Aynen.
Aşağı bakamıyor musun?
Aşağı çok başım dönüyor.
Aşağı bakamıyor mu gerçekten?
Bakamıyorum. Korktuğumu belli etmemeye çalışıyorum şu an. Çok cesurum.
Skandal.
Oradayız. Yine Mustafa geldi. Yine gezdiriyoruz bu Jessica muhabbeti. Zaten Amerika'da yiyip yiyip gelmiş buraya şey yapmış.
Burada hareket edebiliriz. Biraz kilo almış olabilirim ama kilodur bu.
<laughs>
Alınır ve verilir.
Tabii ki tabii ki.
Ben hiç sıkıntı etmiyorum arkadaşlar.
Daha ben de
Okay. Fırat ve Dicle. Evet bahset şeylerden.
<laughs> Okay, hi guys, welcome to our channel. Today we are visiting the Dağkapı Mountain door, <laughs> and we're so happy we're together after for a long time, and I'm so happy to I'm with my both brothers.
Mountain.
Show yourself, please.
No, I didn't prefer that.
Okay, it's okay. This is my big brother. I have only one big brother and I love him so much. And yeah, Diyarbakır is so beautiful and I'm
Actually, it is a fact that I'm bigger than him.
It's your ass.
<laughs> oh my god. So I'm happy to be here and I don't know, maybe I can meet with some handsome guys. I don't know. I put on some makeup, but I don't know yet. We will see.
Ya şu boş şeyleri videoya koyma sakın ha da.
But <laughs> my brothers don't prefer.
What about the walls? Are you familiar with them?
Yeah. This is my second time feeling the cultures. I'm feeling the resources of humanity here, and the food culture is amazing because there are kebabs, kebabs, and shish kebabs.
You have to talk about the food culture for here.
<laughs> The What was
She's in the mood, huh?
Ne?
the thing that for you what you say? Oh, jiger, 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 yeah, jiger.
Just continue.
And the food culture is here so healthy. We can we regulate and regenerate everything. Yeah.
Sümeyra da gülmeye başlıyor söylediği kelimelerin tamamen konuyla alakasız olduğunu anlayınca.
<laughs> No, it's so...
<laughs>
Nereye geldik Mehmet abi?
Oh, dur bir dakika, role giriyorum ama.
Ah.
Oh my God, look at this beautiful place. This all is historical. Oh my God, this walls, so a lot of wars, but they are here. They are here and they are...
So Tony, right?
Sana özel hareket çekebilirler orada. <laughs>
Espriyi gördün mü?
Ha. Neredesiniz efendim? Peki bu ses size neyi çağrıştırıyor?
Bu ses Strava'da bir geçen sene Strava'da bir antrenman kaydım vardı. Onu çağrıştırıyor. Burada boşluk var mı şu an?
Var var.
Bak şuradaki Strava kaydımı çağrıştırıyor. İsminden de göreceğiniz gibi hatimli teravih kılmıştık. <laughs> 2-3 rekattaydı.
Değil mi? Evet.
Kamera.
Ay.
Heh.
Durdurma. Dikkat edin.
Oha, çok iyi. Çekiyorum.
Çekmiyor ki.
Çekmiyor.
Yavrum bak.
Nereye basıyorsun? Kırmızıya basacaksın.
Vallahi çekmiyor.
Oo, videoya başlıyorum.
<laughs>
<laughs> Ama bak. Bak. Nasıl buradan videoya başlayabildim? Bak şuna basacaksın.
Bilmiyorum. Arabayı öğreneli çok oldu.
Merhabalar. Selam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ay pardon.
Sıkıntılı ya. Her basımı kesin, yani %90 ihtimalle düşecek ama %10 ihtimalle sağlıklı gidiyor.
Bak.
Yani.
Aa, Mustafa şuradan çek beni şimdi. Böyle çek beni. Mehmet abi ya şaka çıkıyorum.
This is Diyarbakır. Falan şey arıyor, hoca arıyor.
Olmadı yapacağım.
Evet, durumlar nedir? Altından mı geçeceksin?
Aa, az böyle
Evet.
Hadi bakalım.
gel. Şeyler karışır. Kız bir geçsin. <laughs>
<laughs>
Kaç kez geçmek gerekiyor?
Kız bir sesi. Bir kez diyelim de şey olmasın, büyüsü tutmasın Sümeyra'ya.
Nasıl? Söyle.
Dümdüz geçeceksin işte.
Nasıl? Hepsinden mi döneceğim?
Bir şuradan gireceksin, diğer taraftan çıkacaksın.
Nasıl?
Aynen, aynen. Aferin. Aferin ablama benim. Aferin. Aferin. Aynen dön gir içeri. <laughs> Gir içeri bir daha. Ha, aferin. Ha, bir tur daha, bir tur daha. Aferin. Oo, tamam. Bak.
Öyle mi?
Yeter lan.
4 dediniz, 3 oldu. Bu da 4.
La yeter lan. Lan tavaf ediyor.
Hurafe inançlar. Gidip gidip Kabe'de 7 kez tavaf etse duası kabul olacak. Hayırlı bir iş olacak. Şimdi gidecek lavuklarla uğraştı. Hayır, sadece o da uğraşmayacak. Sonra biz de uğraşacağız.
Tamam, niye negatif manifesto yapıyorsun şimdi?
Yaşa.
O kadar uğraştım, boşa gitti manifesto.
Bak hayır, bir de manifesto diyor ya. Allah'ım yarabbim, bu Müslümanlara ne oldu ya?
Of, ben o kadar uğraşayım gitsin. Hayırsız hayırsız diyor, hayırsız çekecek şimdi. Hayır çekmeyecek. Şöyle dini bütün, ahlaklı, seküler ve muhafazakar, düzgün.
İşte bunun için Sümeyra bunun için manifest demeyeceksin. Dua edeceksin, dua.
Turizm polisi geçiyor.
Ediyorum evet.
Al götür gözünü görmesin. Wow.
İçeriği çek. Müzik çok güzel de çok az insan var, kimse yok.
Hadi.
Buradan bir şerbet alsana bize. Şerbet yok, şerbet. Burada şerbet içiliyormuş dediler.
Hayır. Hayır, hiçbir şey, öyle bir şey yok. Bu kız neredeymiş? Var ya, hayatı uydurmayla geçiyor.
Mehmet abi. Sorayım bak hemen, hemen.
Hayır, hayır. Hayır, sana burada satılmıyorsa bile adam şerbet diye bir şey verir önüne.
<laughs> Mehmet abi varmış, ünlüymüş diyor.
Sümeyra, buranın hiçbir şey ünlü değil. Hepsi abartı. Kahvaltıları leş.
Buraları sansürleyeceğim ya.
Diğer yerleri sadece tarihi yapısı, görüntüsü güzel. Otantikliği iyi. Diğer... Ha?
Reyhan şerbeti.
Ben sana içireceğim onu.
<laughs> İnanamam.
Aha.
Şimdi Adana'ya gideceğiz. Lezzet diyarında serpme bir kahvaltı sofrasının olmazsa olmazlarına bakacağız. Burcu Kuruaslan yayına hazır. Burcu'ya dönelim. Hemen günaydın diyelim ve bu keyifli yayını dinlemeye başlayalım.
Evet, hepinizi mekanıma bekliyorum. Sonunda açtık. Çıkın çıkın gelin.
Şu an paramız yok. Fakirleştik, ondan dolayı lahmacuncuya götürüyorum.
Çok güzel gözüküyorlar.
Yediğim yer burası.
Ben buraya gelmiştim sanki.
Sene 3 sene öncesi, artık kaç oluyorsun?
Evet, çok heyecanlı. Sonunda yemek yiyeceğiz.
Ama başka bir şey yemek istiyorsan onu seç Sümeyra.
İstersen ben elimi yıkayıp geleceğim. Başka bir şey yemek istemiyorum.
Emin misin?
Evet.
Bak bir.
Ha.
Sen başka bir şey yemek istiyor musun?
Ben ne dersen yerim.
O zaman 2 porsiyon lahmacun alalım biz.
Ben de ne dersen yerim.
İçecek alıyor musun?
Almıyorum, ben hiçbir şey yok.
Şalgam.
Şalgam, emin misin?
Acısız. Aynen.
Acısız şalgam var mı?
Bir porsiyon verip size yarımşar verdi.
Evet, porsiyonlar geldi.
Oo, bak bak. Besin budur besin.
Bu arada her misafirimi buraya lahmacun yemeye getiriyorum. Çünkü lahmacunları çok güzel.
Ben lahmacun.
Oş. Bak bak. Çıtırtıyı duymanız lazımdı ama. Şimdi bak.
İnce, kıtır, kütür, yanar.
Götür artık.
Çok iyi.
Bye.